Hepinize iyi günler. LEVAY T V'den yeni bir içerikle beraberim. Bugün Ödemiş'teyim. Ödemiş yüz yirmi beşinci Yıl Kültür Merkezi'ndeyim. Kültür Parkı'ndayım. Çok güzel burası. Sizler için geldim. LEVAY T V izleyenleri için geldim. Görüyorsunuz zürafa ne yapıyor? Ağacın dallarındaki yaprakları yiyor. Afiyet olsun sana. Evet, şöyle sizlere göstereyim. Burası Ödemiş'in çıkış tarafında. Eğer Ödemiş'e gelirseniz muhakkak bu kültür parkı gezmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle gölet var. Şu anda sabahın erken saatleri, erken saatlerinde geldim. Bir sakinlik var. Şurada kamelya var arkadaşlar. O kamelyayı size göstereyim. Şu köprüden geçelim. Evet, gerçekten güzel yapmışlar. Burası özellikle akşama doğru dolup taşıyor arkadaşlar. Ödemiş neresi? İzmir'in ilçesi. Şöyle kamelyaya doğru ilerleyelim. Şöyle girelim. Ördekler. Evet, ördekler var burada, görüyorsunuz. Çok tatlılar.
Türk kahvesi orta.
Şu tarafa ilerleyeyim. Bakalım o tarafta ne var? Orada da dikkatimi çeken bir yer oldu. Gördüm. Orayı da göstereyim. Evet sevgili izleyenlerim. Kanalıma destek olun, abone olun, beğenin ve yorum yapın. Bunlar çünkü çok önemli. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar farklı insanlara ulaşar, ulaşırız. Evet, göletin kenarını görüyorsunuz. Kafeteryalar var burada. Göletin kenarı masada otur, çayını iç. Harika gerçekten. Şöyle şu tarafa gidelim. Şu park dikkatimi çekti. Bu değil de ilerideki Survivor Parkı'na benziyor. Evet. Burada basketbol maçları yapıyor. Turnuvalar oluyor. Bakın tribünü de var burada. Oo, parkur bayağı zorlu bir parkura benziyor bu. Evet, bu şekilde Kültür Park. Evet sevgili LEVAY T V izleyenleri, başka bir içerikte, başka bir programda tekrar görüşmek üzere. LEVAY T V ile kalın. Esen kalın diyorum. İyi günler.